Yükseliş trendini zaten öngörüyoruz. Dünyada da bu salgın bitmedi. Herkes şunu bilsin. Kesinlikle bu salgın bitmedi. Ne zaman biteceğini de dünyada bilim insanları da değil, kimse bilmiyor. Bizim şu anda yapmamız gereken şu salgının pozisyonunda biz ne yapabiliriz'i öngörmek ve yakın öngörülerle, planlamalarla hareket etmek. En kötüsüne göre hareket etmek. Ve her vatandaşın kendi üstüne düşen sorumluluğu taşıması. Bu sorumluluğun en önemlisi aşı demiştim, maske, mesafe demiştim ama ben çocuklarımızın okullara gitmesi gerektiğini, özellikle ilk okul çağındaki çocukların bir an önce okullarına kavuşması gerektiğini düşünenlerdenim. Ve bizim aşılamayla o çocuklara bunu sağlayacağımızı öngörüyoruz. Pozitif vakalar yükselmesinden çok yoğun bakıma yatan, ölen veya hastalanan insan sayısı çok önemli. Aşıları tamamlamış ülkelere baktığınız zaman eskisine göre hastaneye yatış oranları %90, ölüm oranları %90 üzerinde azalmış durumda. Aşı sayesinde bu oldu. Ve baktığınız zaman komplo teorileriyle değil, bilimin, ispatın karşılığı olan verilerle hareket etmemiz lazım. Ve bizim ülkemizde özellikle kısırlık gibi, ne bileyim çip takılıyormuş gibi hassasiyet olan konuları ve maalesef yanlış ve yalan beyanları yayarak insanlarımızı hem korkuyu hem aşıdan soğutmaya çalışan bir kesim oldu. Ve bunun Türkiye'nin kendisiyle ilgili, ekonomisiyle ilgili, insanıyla ilgili zararlı bir yayın olduğunu herkesin bilmesini istiyorum. Sonuçta aşı insanlarımızı koruyor. Bunun mutasyonun veya işte spekülatif olarak işte bu bir oyundur, bir planlamadır diyerek insanları ölümüne sebebiyet vermek veya hastalanmak en azından kul hakkına girer. Onun için insanların bu konuda aşıya lütfen gelmelerini ve kendi canlarıyla beraber bulaştıracakları insanların canlarını da korunmasını istiyoruz.